Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürprizleri açacağız. Üç tane.
Hayır.
Şimdi ilk önce sürprizleri açacağız.
Ben.
Sonra durun. Oğlum bunları kim açtı böyle? Neyse, şu ikisini sona saklayacağız. Şimdi ilk aldığımı ana yeni şöyle bir şey çıktı. Bu ne ki böyle?
Abi.
Bak anne çağırıyor seni. Anne çağırıyor. Anne çağırıyor.
Baba.
Anne çağırıyor.
Baba elimden almayı.
He. Allah. Elinde bir tane kılıç var. Açamıyorum ha. Bu ne oğlum, çok küçük. Şöyle bir tane. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey. Küçük. Şimdi şunu açıyorum. Benim istediğim
Spiderman.
hayır, Iron Man'le Spider-Man, evet.
Spiderman değil mi?
Arkadaşlar Spider-Man çıktı. Ne diyorsun? Şimdi bunu da açayım. Oha! İki... Oğlum çok istiyordum lan Spider-Man'i. Şu an bu videoda çok mutluyum.
Bir de bir tane atayım. Ne? Ne şey bilmiyorum.
Oğlum iki tane Spider-Man çıktı lan, çok mutluyum.
Bir tane alıyorum.
İşte bu videoda garip şeyleri deneyeceğiz. Yani oğlum çok mutluyum lan, iki tane. Oğlum çok iyi lan. Ağlattınız lan beni. Aman şunlara bak şunlara. Kaç gündür Spider-Man çıkarmaya çalışıyorum. Kaç gündür, kaç gündür. Şunu ne oluyor lan? Şunu bakın, çok güzel oldu. Şöyle dur göstereyim size. Şöyle. Görüyorsunuz mu bilmiyorum ama şöyle. Bakın. Güzel. Çok iyi. Yoğurdunu sonra yiyin. Şimdi Harry Potter'ın Haribo'suna yiyeceğiz de. Kardeşim evet yemiş biraz. Şurada Harry Potter var. Ne bu? Biraz.
Bunun adı neydi ya? Hmm. Bunun adı neydi? Yorumlara yazan arkadaşlar, adını unuttum. Aha. Limonmuş ya. Kolada ne var ki acaba? Kolada bu seçmen şapka mı acaba? Olabilir. Çünkü arkasında kola yazıyor. Hmm. Evet. Hmm. Nerede kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Hmm. Evet, bu kolalı. Kolalı. Hmm. Bu bilet he Harry Potter'a gelen zarf. Hmm. Bu da tam dokuz üç çeyrek şey.
Abi birazcık bana da bak, tamam mı?
Donunu ters giymişsin bak.
Şurada şimşek var.
Etiketi nereye geliyordu donunda?
Evet, biraz videoyu durdurdum. Ee, tamam. dokuz üç çeyrek numaralı. Bu çilekli pamuk şeker şey.
Abi bir tane daha alabilir miyim?
Tamam. Bak bunlar çilekli pamuk şekermiş.
Ee, çok şu mu bu?
İstiyor musun? Hayır, bu bu.
Mı?
Bu. Bir tane daha şimşek var.
Birazcık bana da bırak.
Öyle Harry Potter'ım ben.
Tamam mı?
Tamam. Kardeşim okula gittiği için ana sınıfına gidiyor. Gidiyor. Okula, o yüzden biraz bana da bırakıyor. Oha, bu ne lan böyle? Bu ne oğlum? Bu ne lan böyle? Allah Allah. Bu kim?
Şekerli yapıyorlar.
Abi ya.
Bir tane daha kola alalım, tamam. Arkadaşlar keyfini çıkartın ha. Bu kanalda istediğinizi yapabilirsiniz. Mükemmel. Aslında şu sürprizlerden dört tane açacaktım ama ee, şey markette kalmış hep prenses şeyi kalmış. Ee, bir tane aldım. Orada F N A F üç. F N A F üçün part üçü de gelecek.
Nasıl olmuşum? Ben seni öpeceğim.
Hadi geç kalıyorum hadi. Çantanı koy eşyalarına. Makası da koy. Makas olmuş öğretmen de size.
Baba
Orada ya yerde ya Miray terliklerin. Odanda ya Miray. Orada değil mi Miraycığım? Orada değil. Kızım.
Şurada.
Salak ya.
E siz ne yapıyorsunuz? Vallahi biz burada uyuyamıyoruz.
Ne alıyor?
Ne diyor? Ne diyor?
Şu inşaat var.
Burada uyuyamıyorsun.
<laughs>
Ayarın topuzunu kaçırıyorum şeyin topuzunu ama. Ben korkacağım topuzunu yarın.
Tamam az, az kaldı. Az pazartesiden sonra bir daha tamam. Her şey finish. Okula odaklanıyorum. Derslerimize odaklanıyorum. Bir daha tamam.
Sen herhalde
Böyle rahatlıyorum.
geçen sene şey yaptım. O sene yapamadık öğretmen. Sınavdan bozuk alırsa ne olur?
Böyle bir şey yok. Hadi anlamak.
Yani kanalımız altı yüz otuz yedi abonede kaldı. Abone olmazsanız kapatabilirim. yedi yüz abone. Tek istediğim yedi yüz abone. Atın. Ben de kapatmayayım. Sadece de sadece ay sadece yedi yüz abone istiyorum, o kadar. Aa, çiğneyemiyorum. Ya yalnızlık çok zor ya. Yani kardeşim olsaydı iyiydi, güzeldi ama çok zor yanlış. Yalnızlık çok zor. Bu insanın kardeşi olması güzel bir şey. Ben şu an mutluyum kardeşim olduğu için. Ama bazı kişiler kanalımı önemsemiyor. Yani. Ya ben de size önemseyin demiyorum ki. Önemsemeyin, önemsemeyin. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Bugün FNAF üç gelebilir. Akşam sekizde falan gelebilir. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.